Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle birlikte zengin ve fakir maceralarını çekeceğiz. Ama ilk önce size bir şey demek istiyorum. Ee, arkadaşlar uzun zamandır video çekemedim. Çünkü tabletime bir şey oldu. Ee, yani çekemedim. Ama dün yaptım, uğraştım, yaptım. Ve bugün de gördüğünüz gibi video çekiyorum. Hemen ben çok uzatmadan videoya geçeceğim. Zengin ve fakirin maceraları. İyi seyirler. Beyefendi, biz zenginiz. Bizimle uğraşamazsınız. Bakın biz, biz de diyoruz ki zaten fakiriz, çok şeyimiz yok. Sadece bir, birazcık yemek istiyoruz. Lütfen. Biz de hayır diyoruz işte. Hayır, yemek veremeyiz. Gidin kendiniz toplayın, para kazanın, iş yapın yani, iş bulun. İyi de beyefendi, o, bu o kadar değil. Bu o kadar e, kolay değil yani. Bana göre kolay. Ama ben elinizdekileri şükretmenize diyorum. Belki birdenbire işleriniz kötü gidip e, işleriniz kötü gidip mesela bizim gibi fakir bir eve düşebilirsiniz. Ay işlerimiz neden kötü gitsin ya? Zenginiz diyorum. Siz anlamıyor musunuz? Ha, bu arada. Kızım, şu pislikle oynama. Fakirlerin çocuğuyla yani. Ya baba sana ne ya? Ben belki arkadaşımla oynamak istiyorum. Arkadaş mı? Kızım o senin arkadaşın falan değil. Hemen onunla küsüyorsun. Ya baba sana ne ya? Bana pis dedi. <laughs> Ay, arkadaşım ağlama. Hmm. Ben seni seviyorum. Sana hiç küsmeyeceğim, merak etme. Ben şimdi evden bir tane top getireyim. Onunla oynayalım zeytinin topuyla, tamam mı? Tamam arkadaşım, sen çok iyi birisin. Ama sen ise kötü birisin. Beyefendi bakın. Beyefendi diyorum. Bakın diyorum. Yapmayın şöyle. Beyefendi. Hayatım ne oluyor? Kahvaltı hazır. Hadi. Ay çantam düştü benim de. Neyse zeytin yemeğini vereyim bari. Koyayım. Almıştım yemeğini. Koyayım.
Oldu. Hadi kahvaltı hazır hayatım. Gel diyorum sana. Hadi. Üf, hayatım şunlarla uğraşmaktan gelemiyorum ki. Bey efendi bakın. Asıl siz bakın ya. Sizinle uğraşacak değilim. Karım ne güzel kahvaltı hazırlamış. Bari onu yiyeyim. Kahvaltı mı? Ben hayatımda hiç kahvaltı yapmadım. Aa tabii sen biraz fakirsin ya. Ay özür dilerim neyse. Ee, gel beraber kahvaltı yiyelim mi? Olur. Ben hiç yemedim. Ay hayatım ne oluyor orada ya? Çıkayım. Şuna bak, doğru düzgün bir evleri bile yok. Bir de bizim bahçemizi yine soldurtmaya geliyorsunuz. Zaten kendi yapraklarınız e, sararmış. Çok fakir gibi. Bizimkini de e, e, neydi saralt. Bizimkini de solduracaksınız. Baba hiç öyle şey olur mu? Olur kızım. Bunlar acımasız. Allah Allah. Şu anda acımasız davranan sizsiniz. Aa, hayatım ne oluyor burada? Yok bir şey hayatım, gel eve geçelim. Gel kahvaltı yapalım. Anneni babanı da çağır da beraber yaparsınız. Tamam olur. Anne, baba, gelin arkadaşım sizi kahvaltıya çağırıyor. Kahvaltı mı? Hayatımda sadece bir kere kahvaltı yaptım. Ben iki kere yaptım. E gelin, bu da üçüncü olsun. Yani sana göre birinci, sana göre ikinci, sana göre de üçüncü. Hadi o zaman. Hem biz komşuyuz, neden böyle davranıyorsunuz? Kızım onlarla oynamıyorsun, çabuk. Evimize de gelmiyorlar. Gidin kendi evinize. Aynen öyle. Hayatım gel kahvaltımızı yapalım. Ne yapıyorsunuz yapın ya, Allah Allah. Yeter ki bizim şeye bizim şeye gelmeyin aman. Biz kahvaltı yapmayın bizde. Hayatım ben yapmayacağım. Senin için hazırladım bu iki tostu da. Ay hayatım ekmek mi yaptım? Tamam ben yerim. Sen git.
Gideyim de kurtulayım şunlardan bari. Ay zeytinin suyunu dökeyim bari. Zeytin bile sizden hoşlanmıyor. O kadar iğrençsiniz resmen. Neyse ben gidiyorum. Neyse kızım gel biz de eve gidelim. Ay sığamıyorum ben de burada. Doğru biraz koltuğ. Ya buna ev mi denir ya? Çok kötü bir şey. Ben dışarıda oynamayı tercih ederim. Arkadaşım sen üzülme. Sen ne kadar iyi kalpli bir kızsın böyle. Siz de çok iyi birisiniz. Aslında annemle babam biraz acımasız davranıyor. Kızım! Sus dedim. İşte acımasızlar. Sizler çok iyisiniz. Sizler çok iyisiniz. Vallahi sizin aileniz olsam daha iyi. <laughs> Öyle mi diyorsun küçük kız? Sen de çok tatlı bir kızsın. Sen kızınla konuşma. Acımasız. Şu kolyeme bak ya. Zengin olduğumuzu şimdi mi anlayacaksın? İki milyar bu kolye. iki milyar. Allah Allah. Bizim de paramız olsa alırdık. Yuh, iki milyar mı? O kadar paranız mı var sizin? Aa, doğrusunu söylemek gerekirse hayır. Ne? Babam o kolyeyi almak için o kadar çok para kazanmak istedi ki hiç parasını bana harcatmadı bile. Bir tane oyuncak istiyorum. Polly Pocket diye bir oyuncak almıyor. Minişler daha güzel. Miniş isteseydin. Üf miniş de ne Polly Pocket, Allah Allah. Polly Pocket. Aslında Polly Pocket da istemiştim de. Bütün parasını o kolyeye mi harcadı baban? Aynen öyle. O kadar parası vardı ama bütün şeyini, bütün parasını ona harcadı. Hmm, anladım şimdi arkadaşım. Neyse. Ben kahvaltımı yapayım. Umarım yeniden gelirsin. Arkadaşlar arkadan ses geliyor, özür dilerim. Ah, ben de eve gideyim bari. Ay anne.
Sığamıyorum. Kızım ben bahçedeyim. Ay. Tamam anneciğim. Ben de... Banka oturabilir miyim arkadaşım? Oturabilirsin. Tamam. Ben de oturayım bari, bana da izin verir diye düşünüyorum. Umarım, umarım bir güzel evimiz olur. Biz de normal hayata döneriz.